Herkese merhaba. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Yanımda muhteşem insan İskender Aznavur var. Bu vlogda muhteşem bir prodüksiyona başlıyoruz, değil mi hocam? Muhteşem bir prodüksiyon. Şurada kameramız hazır. Bugün çok önemli bir video çekeceğiz. Rubik Küp anlatım serimize başlıyoruz. Şurada gördüğünüz üzere küplerimiz vesaire, şeyimiz, her şeyimiz hazır. Sabahtan beri bir arge halindeyiz. Burada İskender Bey de kendisi duruyor. Bugün bir backstage tarzı olacak bu şey, vlogumuz. Seriyi de bütün <laughs> içeriklerde bulabilirsiniz. Şey, NPC ya şu anki hali. Bütün kanallarda İskender abinin kanalı zaten ben takip etmeyen yoktur da yine koyarız. Koyarım ben linke. Pringles sponsorluğunda arkadaşlar. 28 lira olmuş Pringles.
Mahallede geçen Porsche'lu bir abi durdu. Herkes arabaya yanaştı. Ben çantamdan Pringles çıkardım. Benim karizmam daha büyüktü. Porsche.
Neredeyiz? Neredeyiz hocam şu an? Edukent'teyiz yine. Edukent'e teşekkür ediyoruz. Edukent Ümraniye'ye. Çekimleri onların tesislerine, yani yarışmayı yaptığımız yerde yapıyoruz. Arkada bir sınıf ofisteyiz. Sınıf değil. Bir ofisteyiz.
Normalde yerde çekecektik. Masa verdiler. İşte o yüzden yer çekimi hata şey oldu. Neyse kötüydü.
Evet. İğrenç. İğrençsin.
Oğlum nasıl bir sıcak lan?
Çok sıcak, çok. Arkadaşlar bu şekilde çekimlerden küçük böyle bir serpiştirmasyon yapacağız arka plana. Akşam da güzel belki çekimden sonra bir basket akması yapabiliriz. Küçük, çok çok şu kadar. Bu şekilde. Var mı diyeceğim bir şey anlık?
Pringles.
Evet, Mustafa abi de burada. Mustafa Çamlıca. Selam verin kameraya.
Sen bana iyi çekiyorsun oradan.
Kendisi hem vloglarımızda önemli bir oyuncu. Oyuncu değil yani, karakter.
Oyuncu mu?
Oyuncu abi, biz her şeyi fake yapıyoruz.
Karakter mi?
Bir karakter. Ve bugün de biz üçümüz prodüksiyona başlıyoruz. Setup bu şekilde. Bir tane şeyimiz var.
Çok altı alma.
<laughs> Bir tane böyle küpümüz var.
Bir tane böyle.
Stickerlar olmayan.
Oğlum çek sen niye bu?
Bunlara takıp parçaları bu şekilde göstermeye
Dur.
Oğlum şunu kaydırmak daha kolay.
çalışacağız. Bir tane kopya kağıdı ayarladık İskender abimizle bir çalışma sonucunda.
Mal diye vermişsin ha.
Onu destekleyerek 50 dakikadan 10 dakikadan 5'er video, toplam 50 dakikalık bir seri yapacağız dostlar.
Zoomla. Tamam. Fazla bir tane hazır. Sağlıklı beyaz halı bir tane.
Bu şekilde. Yeni kulaklık aldı
Senin şu
İskender Bey spor.
bu yeni kulaklık dansı mı? Bu ne?
Şöyle bir çek.
Oğlum bu böyle yenmiyor normalde. Reçel meçel döküyorsun bunu.
Sen çok Amerikan filmi izlemişsin.
Ya dedim yani
Bu atletik hareketler de oluyor çekim anında. Ufuk Bey, vloguma hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun? Hoş bulduk.
Kübü ya da Rubik kübünün
Önce burada bir Rubik suçu işlendi. <laughs> Evet, çekimlerimiz kaldığı yerden devam ediyor.
bir şey yap.
İkinci katmana geldik.
Bu ne? Benim bardak hangisi bu mu?
İskender Bey, eline sağlık.
Bir şey yapmadık efendim.
Hoca,
Şu kamerayı bir silseydin oğlum.
konuş.
AX33.
Sildim mi?
Federal AX33.
Oo, oh, Jesus Christ man.
Federal AX AX AX.
Oo bak bambaşka adam.
Şimdi Rubik küp atölyesi kuruyoruz.
İsminizi bile söylemiyorum lan. <laughs> Kim aleminden olmayan biri tanımaz yani. Hadi hadi devam hocam hadi.
Tamam. Neyse.
Oynama lan, jilet var.
Üçüncü aşamada ikinci katmanı bitireceğiz.
Arkadaşlar bir yere gidiyoruz. Şöyle kamera temizliği. Oo.
Bir şey oldu. Bu anlatım videosunu önce sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izleyip kafanız...
Bize geldik. İskender Bey top atıyor, şut atıyor. Şut formu muhteşem.
Pota biraz yamuk, yerinde değil ama kabul edilebilir bu tür yer için.
Beni de çeksene.
Ters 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 ters.
Yazdı. Aa!
Ama telefon bilgisayar var içinde.
Ne yapıyorsun lan?
Çok bağırdım çocuğa da.
Hadi be insan bak. Sen ne hocam?
Kazanan benimle oynar.
Tamam. Easy oynamayacağım abi biraz.
<laughs> İskender'in çabası takdire şayan. Edepsiz herif. Abin lan o senin. Edepsiz herif seni.
Evet.
İyi oynadık. Karşı takım daha kondisyonluydu. İyi pozisyonlar yakaladı. Sağlık olsun.
Abi çok iyi. Bu açıklama çok doğru. Gel. Basketimizi oynadık. Yemeğe geldik şimdi çıkışta bugün adına bir konuşmalarımızı yapacağız.
Bilmiyorum ki.
İskender Bey burada, Mustafa Bey burada, Ufuk Bey de geldi. Böyle ben çıkışta büyük ihtimalle başka bir basket <laughs> macerasına gideceğim hocam.
Lavabo varmış, elleri yıkayak ya. Benim derdim başka şu an. Yemek yiyeceğiz de arkadaşlar.
Evet, ellerimizi yıkayalım.
Yemekten önce hep gergin olurum yani.
Dedim yemek dedim.
Hep gergin olurum.
Evet, sende var mı hocam?
Yiyene kadar. Tamam hadi abi. El yıkayacağız.
Ne var? Nerede? Nerede yıkıyormuşuz?
Michael.
Michael Jordan.
Bu Wolverine kamera arkası arkadaşlar. Yemeğimizi yedik, dağılmaya başlıyoruz. Ufuk Bey'le başlıyoruz daha.
Ha, dur bir daha söyle.
Bir daha, bir daha.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet, şu an gidiyor.
Bu adadan Ufuk abiyle uğurluyoruz.
Biraz hızlı adımlarla.
Fıtı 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 fıtı. <laughs> Evet, üçümüz kaldık. Metroya geçeceğiz. Ben çok fantastik bir şekilde devam edeceğim geceye hocam. Evet, şimdi eve dönüyorum. Çok ilginç planlarım vardı. İlk Caddebostan'a gideyim dedim. Ama saat 10 gibiydi. Hani dönüş sıkıntı olacaktı benim için toplu ulaşımla. Çünkü Marmaray'la gidilebiliyor sadece. O da işte 12'den sonra yok. Bizim oradaki basket sahasına uğradım. Paramparça olmuş orası. O yüzden bugün de burada bitiyor galiba. Benim için evime gidip birazcık dinleneceğim. Belki bu videoyu bu akşam birazcık uğraşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.